Instagram profilinden de e, bahsedersek S G K'dan emekli esnaf, part-time müzisyen, full-time şarkı yazarı diyorsun kendinle ilgili.
Ben şarkı olayına şöyle bakıyorum. Bir şarkıyı alırım. Onunla birkaç yıl geçiririm. Sonra vedalaşırım. Kayıt, kayıt bittiği gün onunla benim işim biter. Ve bir şey için yapmam, e, P R yapmam, onunla ilgilenmem. Üç kere paylaşırım kendi sayfamızdan. Onu da böyle dalga geçerim.
Peki Peyk'in böyle bir <coughs> a, ke, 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 böyle bir cool, kült bir grup desem olur mu ya da bir efsane, kendi efsanesi olan?
Yani aslında bu şöyle, bizim müzik...
Ya insanlar e, şimdi bunu Google'lasınlar, e, müzik platformlarında bu neymiş birader falan diye baksınlar diye söylüyorum bunu.
Ya Peyk iyi müzik yapan bir grup. Bunun dışında bir şey değil. Aslında sıradan insanlar. Ben de onlardan biriyim. Yıllarca alüminyum doğramacılıktan butikçiliğe kadar her işi yaptım. Peyk'te okullular var, işte ne bileyim kimya dalında çalışan var, bir şirkette yıllardan beri beyaz yakalı olanlar var. Hı hı. Biz bu oyuna başladığımızda, yani bu müzik yapma işine,
Gruptan ölenler oldu mu?
yok. otuz yıldan beri aynı çekirdek kadro, hiç değişmeyen, yani girdi çık.
Birisi ölse bir efsane devam, daha da yükselerek devam eder.
Ben herhalde arkadaşlarımdan biri öldüğü zaman Peyk'le, Peyk adı altında bir daha müzik yapamam. Yani o şey olmaz.
Çünkü bütün grupların hikayesinde şu öldü, onun yerine bu geldi falan filan. Yani birisini öldürmeniz falan gerekiyor.
Ya ben Mick Jagger gibi olmak istemem. Yani sahnede genç taklidi yapıp şarkı söyle. Ben sahneden de çok hala müsameredeki gibi konserlerimiz bizim. Yani ben sahne şovum da yoktur. Yani rockstarlık kavramına da karşıyım ve inanmıyorum ona. Ben şarkı yazarıyım. Kendimi de yani P iki de bizdeki şey. Mesela ozanlara daha yakın hissediyorum. Yani Aşık Veysel de işte cüzdanı çalındığında işte şarkı yazmış. Bir sebebi varmış, onu anlatmış, geçmiş. Bizim de öyledir şarkılar. Hikaye anlatır, bir şey anlatır. Sonra da o biter.
Evet.
Yani.
E, yetmişlerin başında ben Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken, daha ortaokul öğrencisiyken, e, orada tabii abiler e, okulu ele geçirmişlerdi. Rock müzisyenleri vardı filan. Onların bir arkadaşları e, bence bir e, Türk rock grubuna konulmuş e, en güzel isimdir. White Cheese. E, White Cheese üyeleri gelmişti. Kendi şarkıları yoktu sanıyorum. Deep Purple söylüyorlardı avaz avaz bağırarak filan. Ve solist şimdi, yani aslında Google'lasam bulurum da, e, solist de sürekli hani, tabii o zaman aslında Türkiye'de, İstanbul'da bir fanusun içinde yaşıyorlardı herhalde. Çünkü rock müzisyenisin, saçların uzun, Galatasaray Lisesi'ne Tevfik Fikret Salonu'na konser vermeye geliyorsun. Geliyorsun. Ee, sene yetmiş beş yetmiş altı filan değil mi? Ya, ya yetmiş beş galiba, hatırlamıyorum. Ondan sonra bütün bunlarda ve ki yani ki bizim abilerimizden kimse yok. Fakat ayarlamışlar çok eski tarihi bir e, tiyatro salonu ve sadece e, ortaokul öğrencileri var. Yani on bir, on iki, on üç yaşında çocuklar.
Ve e, solist de çok mutlu bu konseri verdiği için ve sürekli alright diyor böyle çıkıyor falan. Thank you falan. Ondan sonra biz e, o kadar e, korkuyoruz ki bunlardan e, ve kaçmak istiyoruz, çıkmak istiyoruz. Fakat orada bir takım tipler e, salonun kapılarından dayanıyorlar.
Abi oldukları için.
Hayır çıkamazsınız falan diye böyle bir, ya ben yani ilk rock deneyimim bu e, yani böyle bir alright, thank you falan diye böyle hani hani e, bir Purple konseri gibi kendini hisseden bir e, adam ve bir zavallı küçük çocuklar böyle e, tamam tamam alright tamam yani ama değil mi öyle bir fanusta yaşadı uzun süre e, müzisyenler.
Ben şöyle inanıyorum.
Sonra değişti bu tabii ki doksanlarda.
Çok iddialı şeyler söylemiyorum. Ben otuz yıldan beri hasbelkader altmış tane şarkı yazmışız toplam. Bizim kariyerimiz aslında e, birinci Ajda Pekkan döneminin yüzde onu kadar <laughs> diyelim.
Evet.
Ama şöyle kendi şarkıları
Ama siz ölümlersiniz. Ajda başka, o bir vampir.
<laughs> bence çok iyi hala sesi.
Evet.
Ben canlı bir kere yanlışlıkla bir yere gitmiştim.
Ajda ile ilgili böyle bir şey var biliyorsun değil mi? Yani negatif bir şeyler konuşuluyorsa hemen birisi
Sesi hala çok iyi.
Ama çok iyi yorumcu.
e, düzel bak görüyorsun değil mi? Yok bir de bir de şu var en çok diyor.
Tabii tabii.
Kadın çok güzel. Hala genç.
Onu demedim. Daha iyi söylüyordum.
Onu demedim biliyorum. Biliyorum, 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 biliyorum. Daha, daha mantıklı bir şey söylüyorsun. Evet.
<laughs> Şey var. <clears throat> Şimdi e, müziği bizim çok insan anlayamadı bunu. Mesela adam geliyor bilmem ne reklamına bilmem ne işte bizim Don Kafa diye bir şarkı var. O başka bir şey anlatıyor atıyorum. Adam geliyor diyor ki bunu diyor bilmem ne kart reklamında insanlar donacak. Onun için kullanacağız.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Hayır dedikçe para arttırıyor falan.
Güzel.
Ve, ve şöyle diyor abi siz ne ayaksınız falan. Hani buna yani para ya siz kimsiniz yani köpek şeklinde.
Evet. Para işte evet. Yani para. Evet. Evet. Sen kimsin ki yani? Evet.
Diyorum ki abi bu şarkının amacı o değil yani başka bir şey anlatıyor ve sen onu saçma sapan bir şey yapmak üzeresin. Görüyorum yani ve de e, çok heyecanlı.
Bu konuyla ilgili çok heyecanlısın.
Uyarıyorum seni.
Çok heyecanlı ya. Bir de o kadar rahat ki adam falan. Mesela ben yıllar boyunca bu tip insanlarla çok piyasada da hep atar durumunda. Oysa hiç öyle at, dediğim gibi esnafım. İnsanlarla konuşmayı da severim.
Evet.
Bir de kadınlara kolye satarım, takı satarım bilirim yani böyle. Bir insana nasıl girilir falan ama bunlar artık tahammül edilmez oluyor.
Evet yani esnaflıksa tamam baba evet.
Çünkü şöyle yani müzik yapıyorum, keyfimi yapıyorum. Adam geliyor sanki o onun parayı bastırdığı zaman alabileceği bir meta gibi düşünüyor.
Ha, maalesef.
Oysa ben ona öyle bakmıyorum. Yani ve çevremdeki insanlar da çoğu yani yüzde doksanı öyle.
İrfan, e, bu e, Teoman'dan da bahsetmek isterim. Yani her programda bahsettiğim için söylüyorum. Ondan da bahsedebileceğimiz bir e, oluşumun var. E,
Evet, bu oluşum Olta Dayanışma.
hı.
Pandemi sürecinde biliyorsunuz devlet tarafından en çok e, Sırt, sırt dönülmüş bir müzisyen, canlı performansçılar ve o tabii o bir sektördü.
Doğru.
O arada bir sürü insan kendini öldürdü ve çok acı dönemler yaşandı. Biz de evlerimizde e, bir olta dayanışmayı kurmaya karar verdik. Arkadaşlarımız, eş dost. Dedik ki bir iki albüm yaparız herhalde dedik. Sonra o öyle bir albümler silsilesi oldu. on dört tane albüm oluyor. on dördüncüsünü de şimdi çıkarıyoruz. İçinde Teoman var ve Peyk'ten Deniz Değil mi söyleyecek.
Hı.
Tek gitarıyla o yapmak istedi.
Çok güzel.
Çok yüce gönüllü bir hareket. İşte birçok arkadaş, genç müzisyenler, ilk şarkısını yayınlayanlar falan gibi.
Hı.
Ve bunun e, gelirleriyle amacımız işte stüdyolar açmak, müzisyenlere e, yani yüz albüm sonra belki bu yüz on bin, işte iki yüz bin, beş yüz bin dinlemeler şarkı başı olur.
Hı. Çok iyi.
Paralar birikir ve oradaki müzisyenlere bir vakıfa gitmesini hayal ediyoruz.
Müthiş. Müthiş.
Olta Dayanışma için.
Ee, peki bu e, bu şu ana kadar sunulmuş işleri nerede dinleyeceğiz? Müzik platformlarımız.
Olta Dayanışma, Olta yazdıklarında bütün bütün her yerde var.
Spotify'da mesela. Her yerde.
Spotify işte ya da neyse bütün şeylerde var.
Diğerleri. Hı hı. Harikulade.
Bağımsız bir oluşum.
Hı hı. Hı.
Ve şu ana kadar da tam on dört tane albüm yayınladı.
Müthiş.
Erdal Erzincanlı'dan, Feridun Düzağaç'a, ondan işte ne bileyim e, isim unutuyorum, çok çok fazla isim destek oldu.
Güzel. Hı.
Kalben'den e, birçok insan buna e, şarkılar verdiler, ses verdiler. Türkü camiasından iki türkü albümü yayınladık mesela. Bu çok ender bir şey. Yani aynı olta ambleminin altında hem türkü camiası hem rock camiası hem hard rock camiası, ne bileyim rapçisine kadar herkes olabilir. Yani bir müzik kuruluşu.